Herkese merhaba. KOCAELİ KARAMÜRSEL Osmaniye Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir portföy, cevizlik, büyük bir parça. İçinde 120 metrekare 3 katlı villası olan çok güzel bir portföy sunacağım bugün size. Ben bayıldım. Tam bir yaşam alanı. Hafta sonu gelip de huzur içinde yaşayabileceğiniz, her şeyin yetişmiş, gelişmiş olduğu güzel bir bahçe. Cevizler toplam 100 tane ceviz ağacı var içinde. 80 tanesi Yalova 1 ve Yalova 2 ekili. 30 tanesine yeni Amerikan Center aşılandı. Şimdi videoda da ortamı size göstereceğim. Ama ev muhteşem güzellikte. Çok güzel yapılmış. Her odasından, her köşesinden denizi komple kucaklıyor. O şekilde güzel bir portföy. Şimdi herkese video ile baş başa bırakayım. Bu evimizin sırt tarafı. Ana yolumuz. Gördüğünüz gibi şimdi deniz manzarasına buradan başlıyoruz. Şu an terastayız. Teras kattayız. Gördüğünüz gibi her yerden komple denizi ve dağ manzarasını kucaklıyor. Evin içinde kamera sistemi var. Dışarıdan kameranızda şey yapabiliyorsunuz. Her katta tuvaleti, banyosu var. Çok geniş bir alana hakim. Bu teras kattayız şu an. Teras katımızın
Güneş enerji.
evet, güneş enerjisi sistemi, tamamen ısıtma sistemi tamamen profesyonel bir şekilde kurulmuş. Güzel bir portföy. Tavanlar birinci sınıf lambirden yapılmış. Ağaç malzeme kullanılmış. Kalitesiz malzeme hiç yok. Pencerelerimiz pimapen.
Ara beton yok.
Arada tavanlarda beton yok. Tamamen ahşap zeminde yapılmış. Şimdi gördüğünüz gibi bahçemiz buradan gözüküyor. Cevizimiz karşıdan gözüküyor. Arsamız bu şekilde geliyor. Devam ediyor. Cevizlerimiz gördüğünüz gibi yetişkin. Bahçeye de ufak bir ihtiyaçlar için kulübesi de konmuş. Şöyle güzel bir yaşam alanı oraya bahçeye yapılmış. Mangalınız, mutfak şekilde lavabosu, her şey var. Şimdi <clears throat>
20-30 var, ahır var, ahır.
ahır. Altta da 30 hayvan başlık ahırımız da mevcut.
Karşıda da kümes. En az 500 tane.
Tavuk kümesi, ahırımız, her şeyimiz var. Gördüğünüz gibi birinci sınıf <clears throat> merdivenden zemin. Hepsi mevcut. Bu ikinci kattaki banyomuz. Hemen sağ tarafta girer girmez büyük bir odamız var. Bu odadan gördüğünüz gibi denizi kucaklıyorsunuz. Koridorumuz.
Büyük bir pencere. Bir odamız burada var. Pencerenin biri dağ manzarası. Bir tanesi de deniz manzarası. Yatak odası olarak tasarlanmış odamızda da öyle. Hem deniz manzarası hem de gördüğünüz gibi dağ manzarası mevcut. Arsa ev öyle bir oturtulmuş ki hem denizi hem dağ aynı anda manzara olarak görsel paylaşım yapabiliyorsunuz. Yatak odadaki banyomuz. Tekrar koridorumuzu görüyorsunuz. Şimdi bu birinci katımızı istiyoruz. Ben birinci katı da çok beğendim. Hemen karşımıza çok güzel şık bir şömine geliyor. Gördüğünüz gibi gene dağ ve deniz manzarası. Her katta dağ ve deniz manzarasını güzel bir şekilde yaşayabiliyoruz. Amerikan mutfak şeklinde tasarlanmış. Eski köy evi anımsatılmış. Böyle bir ortam var. Şöminemiz, dağ manzaramız. Evimiz ruhsatlıdır. Herhangi bir olumsuzluğu yoktur. Buradan hemen bahçeye iniş bir kapımız mevcut. Cam mekanla açılıp kapanan bir cam mekan yapılmış. Ferforjelerle basamaklar desteklenmiş. Hemen zaten kiraz ağacı altında ekilen yerler. Güzel sundurmamız yapılmış. Bu şekilde. Şimdi dışarıdan bir daha gelelim. Ev çok zevkli ve hevesli bir şekilde döşenmiş. Her ayrıntısı düşünülmüş. Hemen birinci katta kapıdan girer girmez sol tarafta banyomuz, banyo dolaplarımız hepsi mevcut gördüğünüz gibi. Birinci katta hemen girişte duşakabinimiz. Dolaplarımız burada. Kamera sistemimiz burada. Her yer çok güzel bir şekilde düşünülmüş. Şuraya güzel bir ambar gibi bir şey yapılmış. Yolumuz asfaltla geliyor. Evimizi görüyorsunuz, dıştan da videosunu size gösterelim. Bahçemiz duvarlarla örülü, duvarlarla çevrili. Yan parselle ayrılmış.
Cevizlik olan alana iniş için araç da çok rahat inebilir, çıkabilir. Oraya betonu da dökülmüş. Hatta şu an bir çalışması da mevcut da yapılıyor. Şuraya da güzel bir havuz tasarlanmış. Akar. Suyu buraya akıtacaklar. O şekilde düşünülmüş.
Nostalji taş buldum.
Evet, nostalji taş.
Nostalji.
Buradan su akacak değil mi Sami Bey?
Evet, buradan şelale.
Evet, şelale akacak buraya. O yapılıyor. Gördüğünüz gibi burada da hafta sonu misafirlerinizi ağırlayabilecek geniş bir alanınız var. Yemek verebileceğiniz. Burada çeşmeniz var. Tezgahınız, mangal tezgahınız hazırlanmış. Üstünü ister kapatırsınız, ister açarsınız. Gördüğünüz gibi cevizimiz burada. Cevizlerimiz 12 yaşında. Fındık da var içeride. Kestanesi. Bunlar yeni aşılanmış center cevizler. Bunun altında ahır da var. Hayvan ahırımız var. Şu an durduğumuz yerin altında hayvan ahırı var. Kümesi var. Her şey dört dörtlük düşünülmüş. Her şey dört dörtlük düşünülmüş.
Şunun altı bakıcı odası, depo.
Evet, oraya doğru gidelim.
Anahtarı alıp geliyorum ben.
Yok, açmaya gerek yok Hasan. En alt katta, 3 katlı evimizin en alt katında çiftlikte kalmasını istediğiniz biri olursa diye bakıcı odası. Her şey tasarlanmış. Mutfağı da arkada deposu var içeride.
Arkada depo.
Burada da bir ceviz ağacımız. Hurma ekili bir tane. İncir ekili.
O bizim değil.
Değil mi Osman amca? Senin değil mi bu taraf?
Buradan diyor.
Tamam, bu tel örgüde sınırmış. En güzeli her odadan tek tek manzarası mevcut. Yani yatak odası, oturma odası, salon, her odadan manzarayı seyredebilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun.
Sana da bir kere yapayım.
Bye.
Bekle. Tamam.
Abi bak.